Bir kişinin sokak ortasında kendisini jiletlemesi, çevresindekileri tehdit etmesiyle başladı her şey. Güvenlik koridoru oluşturan polis zanlıyı kontrol altına almaya çalışırken fıstık yeşili bir arazi aracı kameranın açısına girdi. Sonrası görüntüye yansımıyor ama peş peşe 3 el silah sesi duyuluyor. Kendine jiletle zarar veren zanlı o kurşunlardan birinin isabet etmesiyle hayatını kaybetti.
Jiletle dehşet saçan adam yoldan geçen bir şüpheli tarafından silahla vurularak öldürüldü. Kocaeli'de 46 yaşındaki Özgür Şahin cadde ortasında elinde jilet kendine zarar verdi. Çevredekilere de tehdit yağdırdı. Polis ve bekçiler çevrede güvenlik önlemi aldı. Şahin'i sakinleştirmeye çalıştı. O sırada bölgeden yeşil renkte bir arazi aracı geçiyordu. Yol kapalı olduğu için sürücü korna çaldı. Elinde jilet olan şüpheli korna çalınmasına öfkelenip araca doğru koştu. O anda araçtan da iki kişi indi. Arbede çıkmıştı. Polis ve bekçiler olayı sonlandırmaya çalışırken araç sürücüsü tabanca çekip 3 el ateş etti ve Özgür Şahin'i vurdu. Jiletli saldırgan kan içinde yere düştü. İki şüpheli ise gözaltına alındı. Sağlık ekipleri yaralıya müdahale etti. Özgür Şahin hastaneye kaldırıldı. Ağır yaralıydı, kurtarılamadı. İki şüphelinin sorgusunun sürdüğü açıklandı.